Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Ali. Bugün bir video çekeceğiz arkadaşımla beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sihirbazlıklar yapacağız arkadaşlar ve bir seriye başladık arkadaşlar. Sihirbazlık serisi. Bu seride sizin ilginizi çekecek sihirbazlıklar yapacağız. Bugün de 3 tane sihirbazlığımız var, yapacağız arkadaşlar. İlkiyle başlayacağız ama öncelikle videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İlkiyle başlayalım. Şimdi ilkinde bir kavanoz lazım, para lazım. Ondan sonra bir kart lazım. Kavanozumuzun kapağı gördüğünüz gibi delik falan değil. Paramızı koyuyoruz buraya. Sonra sihirli kartımızı koyuyoruz. Sonra buna biraz sihir veriyoruz. Sonra vurunca üstündeki para kavanozun içine düşüyor. Gördüğünüz gibi buradaki para da gitti ve kavanozun altında bir para var. Bunu nasıl yaptığımı açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi kavanozun kapağının altında bir tane bant var. Böyle çift taraflı. Bu parayı kavanozun altına yapıştırıyorum. Sonra bu kartın altında da bir bant var. Böyle yapınca şey oluyor. Bu buradayken bant bunu çekiyor. Sonra biz vurunca aşağıya düşüyor. Bunun bantı sökülmüş, o yüzden olmadı. Şimdi ikinci sihirbazlığımıza geçeceğiz arkadaşlar. Onun malzemelerini hazırlıyoruz. O sihirbazlığı arkadaşım yapacak. Evet, ikinci sihirbazlığımıza devam ediyoruz. Şimdi göster.
Burada 1, 2, 3.
Geri getir.
Hop.
Kaybet.
Hop.
Geri getir.
Hop.
Kaybet.
Hop.
Geri getir. Evet, bunu nasıl yaptığımızı açıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu elinde arkasına bu kürdanı bantladık. Böyle yapınca böyle oluyor. Hemen kapatınca kürdan yok oluyor. Sonra çok güzel bir sihirbazlık arkadaşlar. Üçüncü sihirbazlığımıza geçiyoruz. Onun malzemelerini hazırlayalım. Evet, öbür sihirbazlığımıza arkadaşım devam ediyor.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane para var. Şimdi ben bu elimdeyken ben bu elime buna geçireceğim. Şimdi ben bu elime geçireceğim. Burada para var. Burada da boş. Şimdi geçiriyorum. Elimde boş. Burada para. Evet.
Çok güzeldi arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımızı açıklıyoruz şimdi. Bu elinde parayken gösterirken bunu habersizce bu eline alıyor. Sonra böyle yapıyor ve para bu ele geçiyor. Çok güzel bir sihirbazlık. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki serimizde görüşmek üzere. Bay bay.